Videomuzda Korsanlar Kralı olmak için yola çıktık. Henüz hiçbir şeyimiz yok. Ezik büzün tekiyiz. Oyuna daha yeni başlayacağız sizinle birlikte. Blox Fruit oyunun adı. Neden bu oyuna başlıyorum? Zaten çoğunuz biliyor muhtemelen bu videoyu izliyorsanız. Yakın zamanda çok büyük bir güncelleme gelecek. Oyunun müziği nasıl kapatılıyor? Heh, tamam. Yakın zamanda oyuna çok büyük bir güncelleme gelecek. Biz de bundan şey yapalım dedik. Şimdiden mesela oyunu bilmiyorsanız videoyu iyice izleyin. Hem birlikte başlamış olun. Ben size yardım edeyim, siz bana yardım edin. İşte ben çekiliş yaparım, siz de şey yaparsınız. Birlikte hem oynamış hem de eğlenmiş oluruz. O zaman hadi başlayalım. Ne diyor? Pilates mi pazar mı diyor. Denizci mi olacaksın diyor. Korsan mı olacaksın? Tabii ki de korsan olacağız babacığım. Evet. Daha henüz hiçbir şeyim yok. Şimdi artık sesi açalım. Solda şey çıktı. Tamam. Şimdi hızlı takla savaş. Hadi bismillah. Ama bu böyle böyle haydut dövüyoruz. De bu böyle böyle olmaz. Görev falan alıyorduk ha. Heh, şu oyunu da şimdi unutmuşum ya. Ne zamandan beri oynamıyorsam. Hadi gidelim, diyor ki 5 tane haydut kes. Oo, çok basit. Bizim için çerez yani. Şu bir tane. Şöyle yapalım. Al bana. Bir saniye bak. Hocam sakin olun. Bak şu skill kullanmayı unutuyorum ya. Hızlı taklayı. Çok da bir şey değişmiyor zaten. Menümüze bir gidelim bakalım. İstatistikler diyor ki yaklaş, savunma, kılıç, silah, blok menüsü. Ya. Ha bu Türkçe çevir. Vallahi çok saçma çeviriyor ya. Yaklaş ne kanka, ben nasıl bileyim? İngilizce olsa nasıl düzelteceksen. Aa, bir tane kessek yetiyormuş aslında. Hadi bir tane daha keselim. Görevimiz bitsin. Sonra da şeye bakalım. Ne deniyor ona? 691 gold. O zaman bence hasarı artıralım yapabildiğimiz kadar. Canı falan zaten şunlardan hiçbir şey yok bize. Kılıcımız da yok. 7 tane kaldı. Şöyle seni bir 10 yapalım. Savunmaya da 3 atalım. Bakalım kaç canımız oldu? 115. Acaba savunmaya verince ikisi mi artıyor? Yoksa nasıl ya? Çünkü bu da artmış enerjim. 691 dükkan diyor. Bakalım ne satıyorsun dostum? Katana. Bilme. Bak bu sıkıntı oldu işte. Cutlass. İkisi de aynı şeyse niye anasını? Cutlass da 1000 TL. Katana da 1000 TL. Allah Allah. Blox Fruit dealer. Ne diyorsun baba? Roketi satarım ama 5000 diyorsun.
Baksana bu ne olmuş böyle bak. In progress, in progress. Hepsini güncelleme gelecek. Bence şimdi de oynasanız iyi olur. Bu oyunu zaten çok güzel bir oyun. Mis gibi oyun. Bir tık eskisi gibi kasımlı oyunu. Bir tık zor bir oyun ama yapacak bir şey yok. Ben böyle bir 10 levele kadar kasayım. Ondan sonra geleyim. Zaten 2x'te hızlandırırım muhtemelen. Böyle bir de kodları kullanırım muhtemelen. Nereden çok hızlı level atlıyorsun demeyin. Muhtemelen kod falan vardı diye hatırlıyorum. Tabii gitmediyse onu da nasıl kullanılıyor onu da bilmiyorum ama siz beni anladınız. Ben 2x'e gidip geliyorum. Evet. 10 level olduk. Yeni adaya gideceğiz. Onun dışında şey yaptım. Yaklaşımı 20 yaptım. Savunmayı 11 yaptım. Kılıcı yanlışlıkla <laughs> puan verdim. Hiçbir suçum yok. Böyle kodu kullandım. Bitmeden önce adam akıllı kasmam lazım. 2 kat XP geliyor şu an her şey yaptığımda. Kılıç almayacağım. Hani kılıç alabilirdim ama kılıç almayı pek de düşünmüyorum. Şu dingiyi alalım. Bu nasıl bir tekne ya? Dingiyi aldık. Hadi yola çıkalım şimdi. Ege. Alo. Heh, tamam, gemi bozulmuş daha az önce. Şöyle bir de grafiklerimi arttıracağım size zahmet 2 saniye. Niye ses gelmeye başladı? Heh, tamamdır. Uf, şimdi bir Karayip Korsanları şarkısı patlar. Abi yandan ışık geçiyor. Ay ne güzel. Adama bak, 2 saniyede şöyle geldi bize bak bir de. Kanka yüzsem bence daha hızlı giderim ya. Denesem mi? Ama baba bana da çok yakışmadı mı ya korsanlık? Öyle korsan mı olur ama yapacak bir şey yok. 100 metre daha uzaktayız. Skyland. Skypiea. Animede çok önemli ve Ark'ta. Çok güzeldi. Bir saniye. Geldim geldim geldim. Maymun falan var. Maymun keseceğiz. Hiç de hatırlamıyorum bu birinci adayı. Ama en güzel ada bu galiba. İkinci adadan falan daha güzel. Kapışabiliyoruz mu şimdi? Bu ismi meçhul olan arkadaşla. Peki 6 monkey kes. Emin olur paşam. Hemen keselim. Tamam. Bam. Şeyi açamadım ya. Zemin smash. Bu hızlı takla da tutturamıyorum anasını. Önümdeki adama tutturamıyorum. Şaka gibi kanka. Şimdi.
Gel baba bakalım. Abi bir de bu kötü oldu ya. Niye biliyor musun? Maymunların çok uzakta yani. Bak bir tanesi vurdu, bir tanesi orada, bir tanesi burada. Böyle çekemiyorsun. Bir tanesiyle ikisini böyle aynı anda kesin çekiyorsun. O zamana kadar zaten dağılıyor anasını satayım. Oğlum sakin. Oo. Oo. Sakin. Ama bak. Ha. Ha. Oy. Şimdi 6 tane olmamışlar, 4 tane olmuş. Seni de hemen keseceğim. Ya 15 ne ya? Şu bir tane güzel meyvemiz olsa da hepsini böyle tak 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 tak. Bir de benim bildiğim yani şey yani meyve alınca kesemiyorlardı diye hatırlıyorum. Yani sana şey yapamıyor. Hakisi olması lazım. Maşallah baba, çatır çutur level atlıyoruz. Yani çatır çutur. Hep şu iki kat XP sağ olsun. Olmasa acaba ne yapacaktık? Böyle hepsi bedava. Ha, kod kullandım. Siz de şey yapabilirsiniz yani. Oyuna yeni başlayacak arkadaşlar. Google'da yazıyorsun Blox Fruit kod diye çıkıyor zaten hepsi. Cana hiç istemediğim kadar fazla attım ama yapabileceğim bir şey yok buna. Şimdi hocam sen bize bir tane daha maymun şey versene. Bir iki tane daha maymun keselim. Ondan sonra şey değişelim belki. Maymun da severim aslında. Çok tatlı bir hayvan. Çok zeki bir hayvan. Çok güzel. Haydut falan dönseydik ya da haydut maymun monkey. Acaba bunları güncelleme gelir mi? Sonuçta kaç yılın maymunu düşman değişmez diye düşünüyorum ama bunları bile değiştirebilir yani. Oyun sanki sıfırdan yapılıyor gibi hissediyorum. Tüm meyveler değişiyor. Hepsine rework gelecek. Yani güzel bir şey mi? Güzel bir şey diye düşünüyorum. Sonuçta anam babam yılların oyunu yani. Lan bak. Hoppala. Kestik 21 level, 22 level. Şuna baksana, bir tane görev yapıyorum, kaç level atlıyorum. Çok güzel oldu bu. Nedir onun ismi? 2 kat XP'nin. Bir kılıç alsa mıydık ya? Öyle de iyiyiz aslında. Kılıca da çok ihtiyacımız yok. Bak görev almayı unuttum. Kesiyorum ya. Kafada kalmadı. Hocam şimdi biz senden goril kesebiliyoruz mu? Lan zaten kesebiliyormuşuz. Biz niye kesmedik? Goril kralı kesebiliyoruz mu? Oo baba sen eyvallah. Bulun lan bana onu. Nereye gideceğiz? Goril kralı. Ha şu. Tamam buldum.
Hoppala hoppala şıkıdım şıkıdım hoppala hoppala şıkıdım şıkıdım. Ben de Kitsune'ye benziyorum. Bana bir Kitsune yakışmaz mı? Ha? Çok yakışır bence. Yakışacağını düşünüyorsan yorum at. <laughs> Ben de şey gibi oldum değil mi? Prim kasmak için. Eğer şunu seviyorsanız abone olun. O bir saniye çok sıkıntılı. Bak taktik bu. Bir tane vuruyorsun Q basıyorsun. Bir tane vuruyorsun Q basıyorsun. Oh yeah, bu benim 80 şey. Daha yok ya, bu beni kesemez. Bu güçsüzler bunun teki. Baksana şuna. Kafandaki tacı almaya geldim Jonathan. Ah! Tamam. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Canım çok az. Bu canla kesebilir miyim, kesemez miyim? Hah. Kime atıyorsun lan? Abi baba ya küçük geliyor ya. Şu gitsin. Şu git. Baba kralınla PvP atıyorum. İnsan PvP'ye saygı. O hoppala. Ya şu zemin smash açmam lazım benim ya. Hızlı taklayla olmuyor bu. Hop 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 hop. Şimdi skill atacak kaç. Ya çözdüm ya. Ve dınınının. Oha ne oluyor bana? Hah tamam düzeldi. Maşallah 10 level falan atladık galiba. Yanılmıyorsam. Canımız kaç? Yetmez ya. 3-5 atalım, can atalım kendimize. Şu bir 50 level olalım. Bu bölüm biter muhtemelen. Beğenilirse de ikinci bölüm falan geçeriz. Sonuçta Blox Fruits çeken şu an YouTuber sayısı çok az. Güzel oyun, hakkını yemeyelim. Güncelleme de gelecek. Sıfırdan bir başlangıç olur. Diyor ki Prisoners'a girdi doğru mu? Ah be, millet arkadaşıyla oynuyor. Ben tek başımayım. Benle birlikte oynamak istiyorsan kanala abone olup yoruma nickini yaz. Gel birlikte oynayalım. Böyle de prim kasarım yani. Kimse tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Çok da kötü söylüyorum, kusura bakmayın, kulağınızı acıttım ama. Şimdi şu gorillerden keseceğiz. 8 tane ne kanka, yapma be. Ben bir 30 level olayım geliyorum. Orası 2 kat hızlandırmaya alacağım.
Gidelim şurada bir tane düşmanımızı keselim. Ondan sonra ben bir iki kat hızlandırmaya alayım. 50 level olalım. Şimdi 8 pirates. Haydut'un gelişmiş versiyonu. Anam anam bir saniye kılıcı şey saldım ha. Ya korsan kesiyoruz işte bildiğin dümdüz pirate yani. Korsan demek zaten. Bunları keseceğiz. Abi bak ne oluyor ne oluyor. Ha tamam. Şimdi ben bunlardan keseyim. 50 level olayım. Bugünlük de bu kadar olsun. Diğer videolarda zaten şey yaparım. Daha fazla kasarım. Ama şimdi kapanış konuşmasını niye yapıyorum ya? Bir 50 level olayım hadi. Bana müsaade. İki orta bir müsaade bana müsaade. Neyse işte ondan. Evet, şimdi de hemen serseri görevine geçeceğiz. Ay, bunaldım. Gına geldi. Kılıç mılıç mı alsam bakayım sen ne satıyorsun bebeğim? Çift katana demir mace. Çift katana ne kadar? 12.000. Vallahi aldım kanka. İstatistik sıfırlama da almıştık kodlarla. Şimdi savunma ve kılıca vereceğiz. 120. Şöyle bir 20'li 20'li atalım. Savunmaya 20 attım. Kılıca 20 attım. Sana da 20 attım ki olasın diye. Sonra kılıca 60 yaptım. Yaklaşa 10-10 yaptım. Tamam okey. Bence gayet okey. Serseri nerede? İtem düşmüş. Aa çift katana tüh ya. Az önce aldığım itemi <laughs> düştü diyorum. B12'nin eksikliğine bak. Oo tamam güzel. Ama daha az vuruyorum ya. Galiba <laughs> yanlış bir şey yaptık. Daha uzun sürecek muhtemelen. Ama inşallah skill güzelmiş ama bak yeteneği falan güzel şimdi ona haksızlık edemem. Sesi ve vuruş hissiyatı da güzel ama bu ne oğlum? Adam kafama tek attı. Topuza bak, Gyomei'nin topuzunu almış. Bilmiyorsanız hemen ekrana bir profilini fotoğrafını koyarım böyle küçük bir kısma. Demon Slayer'daki sağ olsun taş aşırası. Ama çok kral adam ha o da.
Bir videoda her şeyden bahsettik. Kızlardan bahsettik. Demon Slayer'dan bahsettik. One Piece'ten bahsettik. Hadi Naruto'dan da mı bahsetsek? Ben Naruto'yu çok bilmiyorum ya. Ah, Scrap Metal bu ne? Ha, şey de doğru. Kılıcını falan yükseltmek için demirci senden böyle şeyler istiyordu. Şimdi hatırladım. Aa, bu skill'i çok sevdim ya. Bunda çok iyi combo yapılır aslında, biliyor musun? Harbi lan. Buna PvP kombosu. PvP'de bunu kullanacağım lan. Valla. Bak şimdi. Ay, olmadı istediğim gibi. Yapacak bir şey yok maalesef. PvP videoları da atarım ya. Böyle bir max level olalım. Bu hesapta PvP atarız. Bence yanar valla. Deriz ki emeklerimizle kastığımız bu anam anam. Daha tüm kılıçları alacağız. Tüm aksesuarları alacağız. Daha yolumuz uzun ya. Bu en az 30 bölüm olacak valla. Tabii ki de beğenilirse şimdi. Beğenilmezse de yapacak bir şeyim yok. Sonuçta ben daha yeni bir YouTuber'ım. Neyin tutup neyin tutmayacağını daha bilmiyorum. YouTuber falan da değilim yani. Şu an hobisine yapıyorum bu işi. Ama bir baktım insanlar beni sevmeye başlıyor. Okey yani, çekmeye devam ederiz. Oğlum ben Shinjo! Şimdi de Attack on Titan'a başladık. 4 saat 27 dakikalık 2 kat XP'miz var. Bunu adam akıllı kullanmalıyız. Zaten oyundan çıktığında gitmiyor diye hatırlıyorum. O yüzden her şeyi sizle birlikte yapacağım. Sıfırdan kazacağım. Her şeyi göreceksiniz yani. İçiniz rahat etsin. Sizsiz hiçbir şey yapmayacağım. Asla. Ben öyle bir insan değilim. Yoksa yani şey yaparım anasını. Kendi tek başıma kasarım yani oynarken ama konsept bu değil. Yoksa ne anlamı var video çekmenin? Haksız mıyım? Şimdi kılıca verelim. Oğlum 10-10 veriyoruz bak ya. Unutmuşum, 10-10 gidiyor ha. Buggy. Lan bu ne? Lan Buggy'ye ne oldu? Neyse ben buraları bir iki kat hızlandırmaya gidiyorum. Çünkü çok uzun sürecek video. Malum, hemen bitirelim. 50 level olayım. Hadi 55 olayım. Buggy boss'unu bir görelim ya. İki kat hızlandırmaya gidiyorum. Hadi bay bay.
Bu videoyu buraya kadar, hatta çekiş mekiliş yapmıyorum. Bu videoyu buraya kadar izleyen birisi varsa yoruma şey yazsın. Ne yazsın? Leylekler kışın güneye uçar. Bunu yazsın. O kişiye 300 Robux alacağım. 300 bak. Böyle de bir şey olsun, anladın mı? İzleyendi mi acaba sonuna kadar? Boss'u da kesiyoruz ve videomuzu kapatıyoruz. Niye? Çünkü çok uzun oldu. Şef. Ya Buggy oğlum bu. Şef falan değil ya. Abi Buggy'nin mekanına benziyor. Baksana, bir de karakter de Buggy'ye benzemeye çalışmış. Yok lan, Kobe mi lan bu? Yok. Anam ne yapıyorsun? Abi dodge'luyor bu bak. Aa, bu çok uzun sürecek ha. Evet. Bir tık güçlüymüş. Kanka bu çok güçlü. Oo! Oo! Oğlum tek ataydın. Aa, imkansız. Bunu sıçtık. Oğlum sen kimsin de bana meydan okuyorsun ha? Şu havada dursam havaya atamaz ya. Aa! Tamam. Bak dostum, bana öl uzatma. Oh, oh, çok iyiyim. Çok iyiyim. Oh, oh, oh. Yanlışlıkla onu da dodge'ladım. Oh. Tamam, çok iyi, çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Ya ama çok iyi gidiyordum be. Canı yenilenmiyordur. İnşallah. Galiba otizmliyim. Zoro'ya benziyorum. Kaybettim ha. Ah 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 ah, tamam. Abi tek atıyor bak. Böyle olmaz. Böyle olmaz.
Buggy? Heh. Aşkım. Niye bana tek atıyorsun? Ayıp ediyorsun. Ve boss'u kestik. Ne demiştik? Bir denizci denizde güverte temizlemekten buggy'yi kesmeye. Bu iş böyle yapılır. Kapat. Şaka yapıyorum arada. Videoyu izlediyseniz şimdiye kadar beğenip abone olmayı unutmayın. Kendi çapında video çekip gelişen, arkadaş edinmek isteyen bir insanım. Başka hiçbir amacım yok. Videonun içindeki kodu yoruma yazarsanız dediğimi vereceğim. Videoda da açıklayacağım. Bakayım izlenmiş mi izlenmemiş mi anlayacağız işte. Muhtemelen kimse izlemeyecek bu saate kadar. O yüzden istediğimi diyebilirim. Ben gayim.